Merhaba arkadaşlar. Bugün Metekayagil tiplemelerini yapıyoruz. 3, 2, 1, geç. Okula mı gelmişim ben? Neyse, öğretmen gelmemiş, biraz kestireyim. Selam yine. Karşıladım sizi. Şimdi yolda gördüm Elif Sinem'i. İşte onu gördüm. Hemen şu çantamı şuraya koyayım. Evet. Yine meşhurum. Selam. Merhaba, ben geldim. Çocuklar merhaba. Merhaba çocuklar. Birbirimizi tanıyalım mı? Rüya. Ne oldu? Ne oldu bana ya? Uyuyum kalmışım. Adı ne? Rüya. Sarı kapatayı. Benim adım Elif Sinem. Benim adım Sudenaz. Merhaba, benim adım Sudenaz. Evet çocuklar, dersimiz başlıyor. Ben de şu kitabımı çıkartayım. Ve dersimiz pardon. <laughs> Matematik değil tabii ki de çocuklar. Dersimiz kitap okuma. Evet, kalemlikleri çıkartın. Böyle. Kalemlik çıkartın. Kalem alın. Çocuklar. Neyse, dersimiz hadi matematik olsun. Çocuklar, 1 çarpı 1 kaç yapar? Uy, çok soğuk. Bunu giydim. Öğretmenim, öğretmenim. 1 artı 1, 1 yapar. Aferin Berra. Evet arkadaşlar, bugünkü Metekayagil tiplemelerim bitti. Görüşürüz. Abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.